Son zamanlarda başta grip olmak üzere solunum yolu enfeksiyonlarına yakalananların sayısında artış olduğunun önemine değinen enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı Profesör Doktor Reşit Mıstık, özellikle 50 yaş altındaki bireyleri, gebe kadınları ve kronik hastalıkları olanları uyardı. Mıstık, risk grubunda olan bireyler için normal gripin ölümcül sonuçlar doğurabileceğini ifade etti. Domuz gribinin yüksek ateş, öksürük, boğaz ağrısı, baş ağrısı, vücut ağrıları, yorgunluk, üşüme, titreme, burun akıntısı ve gözlerde kızarıklık gibi belirtileri olduğuna değinen Reşit Mıstık, oldukça bulaşıcı bir hastalık olan domuz gribi, öksürük ve hapşırıkla havaya yayılan damlacıklar yoluyla kişiden kişiye geçer. Bu damlacıklar herhangi bir yüzeye, örneğin kapı kolu veya musluk gibi bir yere de düştüyse farklı kişilere de bulaşabilir. Domuz gribi olan bir kişinin dokunduğu yere dokunulduğunda bu hastalığa yakalanma ihtimali doğar dedi.